Mobilmi, kodlama bilgisi gerektirmeden mobil web sayfanızı oluşturabilmeniz için geliştirilmiş bir tasarım editörüdür. Mobil editörümüzü 3 bölümde ele alabiliriz. Birinci kısım, programın ekranları arasında gezmenizi sağlayan menü bölümü. İkinci kısım, seçmiş olduğunuz menünün içeriğini barındıran ve tasarım yaparken kullanabileceğiniz fonksiyonların bulunduğu alan. Üçüncü kısım ise yapmış olduğunuz tasarımın mobil bir cihazdaki ön izlemesinden oluşur. Tasarım menüsü 3 alt menüden oluşur. Yeni web tasarımınızın menü başlıklarını ve menü tipini, mobil web sitenizin renk seçeneklerini ve genel tasarım detaylarını buradan ayarlayabilirsiniz. Sayfalar menüsü, mobil web sayfasında oluşturduğunuz sayfaları düzenleyebildiğiniz alandır. Yeni bir sayfa eklemek için Yeni Sayfa menüsünü tıklayın. Burada oluşturduğunuz sayfayı ana açılış sayfası olarak tanımlayabilir, sayfanızın SEO ayarlarını yapabilir ve sayfanız için tasarlanmış pek çok modülü sayfanıza uygulayabilirsiniz. Hazır modülleri tutup sağ taraftaki ön izleme ekranında ekle yazan alanlara sürükleyip bırakarak kullanabilirsiniz. Yayınla menüsü artık oluşturduğunuz tasarımı yayına almanız için son adımdır. Hesabınızı oluşturun, CNAME kayıtlarınızı yapın ve yeni web sayfanızın keyfine bakın.